Dostlar selam. Solo Leveling Arise rehberlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle biraz rahatsızım. Birazcık hastayım. Kusura bakmayın sesimden kaynaklı. Bugünkü rehberimizin konusu güncel bir tier list oluşturmak. Hunter tier list oluşturmak. Ama videoya geçmeden önce kısa bir duyurumuz olacak. Arkadaşlar, tekrardan Content Creator programına dahil oldum bildiğiniz üzere. Elimde çok fazla kod var. Yani ilk havuz için yirmi bin tane kod verdiler. Bir kısmını verdim verebildiğim kadarıyla. İkinci havuz aktif olacak. Quest'i tamamladık sayılır. Ee, sizlerden ricam aşağıda bırakacağım linkten hem yorumlarda sabitleyeceğim hem de videonun açıklamalar kısmında olacak. Linkten gidip eğer burada Content Creator olarak beni seçip beni supportlarsanız ben her gün kod vermeye devam edeceğim sizlere. Her havuz başına kodu bir defa kullanabiliyorsunuz. Günde iki defa refresh atıp yeni supporterlara kodu ve- vermekteyim. Kodu vermekteyim. Support olduktan sonra bir yirmi dört saat kadar bekleyin. Çünkü ben refresh atıp kodu yollamam gerekiyor. Daha sonrasında şuraya gelip My Page'den tıkladığınızda burada sizde farklı gözükecek. Burada siz kodlarınızı göreceksiniz. Sizin kod sekmenizden. Oradan kodlarınızı aktif olarak kullanmaya devam edeceksiniz. Muhtemelen bu hafta içerisinde bir kod daha vereceğim ikinci havuzdan. Bilginiz olsun. Şimdi hızlıca tier listimize geçelim. Arkadaşlar, bu tier liste content'i birazcık değiştirdim. Çok daha sert, çok daha net yorum yapacağız. Karakteri kasın, kasmayın, kasıyorsanız neden kasıyorsunuz? Bunları söyleyeceğim. Ki sizlere daha net bir yol çizebileyim. Şimdi hızlıca başlayalım arkadaşlar. Öncelikle random başlayacağız birazcık ama her <clears throat> tier list'teki tek S R Hunter olan Anaruiz'den bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, Anaruiz'i kasmanızdaki temel sebep hem oyunun erken aşamalarında P O D'ye yani Power of Destruction'da skor çıkarmanıza katkı sağlar. Buna ek olarak da asıl parladığı nokta Guild Boss'u. Guild Boss'larında kullanıyoruz kendisini. Çok ciddi bir noktada yatırım yapmanıza gerek yok. Ama eğer elinizde A beş versiyonu varsa ve çoğunuz A beş değil ise Guild Boss'larda özellikle kullanabilirsiniz. Yeni oyunculara da tavsiyemdir. Hem break'i vesaire de iyi bir noktada. Şimdi asıl tier listimize geçelim. Arkadaşlar, öncelikle şunları bir aradan çıkartalım. Şu abiyi kullanmıyoruz. Kesinlikle gerek yok. Bunun yanı sıra onun yanında bu abimizi de kullanmıyoruz. Bunların herhangi bir oyun contentinde yeri yok ne yazık ki. Kötü karakterler bir tık. Şimdi metadan düşenlerden bahsedelim öncelikle arkadaşlar. Su elementi zaten metada yoktu belli bir sürede ve bu karakterimiz yavaş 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 aşağılara düşmeye devam ediyor. Karakterin dizaynı vesaire çok hoş ama content eksikliğinden veya aynı iş yapabilen diğer karakterlere baktığınızda bir tık zayıf kaldığı için artık aşağı indirdik kendisini. Kötü bir karakter değil, sadece uygun content yok. Benzer bir senaryoyu ben Alice için de yapacağım. Yani Alice Kötü bir karakter değil. Hasar vesaire de okey. Yani iyi bir noktada ama content yok. Content olmayınca da öneremiyorum. Alicia'yı önerebildiğim tek nokta oyuna çok yeni başladıysanız, elinizde başka bir karakter yoksa kasabileceğiniz en iyi karakter oluyor kendisi. Ama Alicia'nın eğer sadece erken oyunda yapabildiğini Thomas A'dan Z'ye, yani oyuna ilk başladığınız günden endgame'in başına gelene kadar, ki tartışmalı bir şekilde endgame'in sonunda da yapabildiği için Alicia kasacağınıza Thomas kasmak daha mantıklı oluyor. O yüzden ben bunu koşulu anlattığım için kasma koşuluna indireceğim kendisini. Thomas'tan devam ediyorsak eğer Dede'den devam edelim. Kesinlikle bence her hesapta kasılması gereken bir Hunter. Özellikle light, yani ışık elementi etrafında oynuyorsanız bir ışık takım arkadaşlarına vermiş olduğu pasif sayesinde hasar çok artıyor. İkincisi oyunun en iyi kırma karakteri tartışmasız bir şekilde. Yetenek kiti eğlenceli, çok fazla content'te kullanabiliyorsunuz. Kesinlikle tavsiye ettiğim, şiddetle tavsiye ettiğim bir diğer Hunter olacak kendisi. Işıktan devam edelim madem, Akari'den bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar Akari eğer A beş ise, Thomas'ınız A beş ise meta'da kendisi. Thomas'ın en iyi support oluyor kendisi. Ama eğer ki karakteriniz A beş değilse, yani Akari A beş değilse, bakın A üç, A bir falan değil, spesifik olarak Thomas'ınız ve Akari'niz A beş değilse bu karakter şurada bir yerde ne yazık ki A beş öncesinde pek bir işe yaramıyor kendisi. E, genelde kasma koşuluna koyacağım. Koşulunu anlattığım için, çünkü buradaki karakterlerden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Özellikle Guild Boss'ta, P O D'de falan hasarınızı, skorunuzu ciddi bir şekilde etkiliyor kendisi. Şahin artık metada olduğunu düşünmüyorum. Yani spesifik olarak örümcek kestiğimiz Encore, Miş-, e, Encore Dungeon dışında, Encore Mission, Mission dışında, yani spesifik olarak örümceği kestiğimiz bu zindan var yani Artifact farmlarken. O zindan haricinde Thomas'ın yerine tercih etmemiz için hiçbir neden yok, hiçbir content yok. Şahin evet oyunda ücretsiz verildi defalarca, herkesin hesabında var. Başlangıç aşamasında yani Thomas'ınızı kasana kadar kullanabilirsiniz, onda problem yok. Ama uzun vadeli bir yatırım olduğunu düşünmüyorum. Thomas çok daha iyi bir alternatif. Kötü bir karakter değil, çok güçlü bir karakter. Sadece Thomas daha iyi yapıyor aynı şeyleri. O yüzden Thomas'ı meta'ya koymak daha mantıklı. Min. Min bence oyundaki en iyi evrensel supportlardan bir tanesi. Akari'nin A beşte yapmaya başladığı şeyi to-, Min A birde yapıyor. Kesinlikle karakteri A bir yapıp orada bırakıp çok uzun bir süre kullanabiliyorsunuz. Her hesapta kasılmasını önerdiğim karakterlerden bir tanesi. Bu arada her sütunu kendi içerisinde de sıralayacağım. Yani her sütun içerisinde sol en iyi, sağ en kötü olacak şekilde sıralanmış olacak, bilginiz olsun.
Devam edelim. Choi. Choi'niz A beş ise, yani bu yeni oyunculara yönelik değil de daha çok skor takıntısı olan oyunculara yönelik. Choi'nizi A beş yapıyorsunuz. Karakterin silahını A beş yapıp Guild Boss'larda, P O D'de skor çıkarmaya başlıyorsunuz. Yani skor çıkartırken kullanıyorsunuz. Ama onun harici hiçbir content'te işinize yaramayan bir karakter. Kasma koşulu olduğunu varsayarak bunu burada bırakmak mantıklı olacaktır. Hatta şöyle yapabiliriz galiba. Çünkü Ana Ruiz, yani ikisi, ikisi eşit şartlarda olduğunda Choi'yi tercih ediyorsunuz. Libora bence oyundaki en iyi supportlardan bir tanesi. Kesinlikle her hesapta olması gerektiğini düşünmüyorum. Çünkü daha iyi bir alternatif var. Ama eğer ki ama eğer ki o alternatif elinizde yoksa Libora çok iyi bir alternatif olacak. Libora çok iyi bir cover olacak. Kesinlikle kasabilirsiniz. Doğru kasıldığında D P S'i, daha doğrusu D P S rotasyonunda kasarsanız D P S'i de okey bir noktada. Tabii ki hani bir D P S sınıfı kadar D P S çıkarmasa da iyi bir noktada D P S çıkarmakta. Tavsiye ettiğim karakterlerden bir tanesi. Emma. Arkadaşlar Emma'nın bir kasma koşulu var. Artık metada değil ancak bazı contentlerde çok kısa sürede bir şeyler başarmanız gerekiyor. Bu noktada Emma'yı kullanabilirsiniz. Q yeteneği sayesinde çok hızlı clear atabiliyor. Kasma koşulu bu. Eğer ki bu tür contentler için bir karakter arıyorsanız Emma'yı kasabilirsiniz. Onun haricinde Emma'yı şu noktada kasmanın bence pek bir mantığı yok. Bu. Bu <laughs> ya ben bunun bireyselde çok güçlü olduğunu düşünmüyorum. Yani kullanmamızdaki tek sebep bence Rüzgar Elementi takımının bir parçası olması. Bireyselde değerlendirdiğimizde ortalamaya koyacağım. Bunun, ben de bu konuda tartışabilirsiniz. Bunda problem yok. Ama bireyselde değerlendirdiğimizde şu üstteki karakterler kadar etkili olduğunu düşünmüyorum. Rüzgar takımının bir parçası olduğu için günün sonunda kasmanız gerekiyor ne yazık ki. Eğer ki daha bir alternatifi gelmezse. Bir de bedava alıyorsunuz. Bedava aldığınız için belki bir tık şuraya falan çıkartabiliriz. Yani başlangıçta Amamiya Mireille, Amamiya'nın hasarını boostlamak için kullanabilirsiniz. Çok ciddi bir terim yapmanıza gerek yok. Daha sonrasında zaten buna kasmış olduğunuz seti Gorgon H'ye verip yolunuza devam edersiniz. Bir şey kaybetmezsiniz. Şimdi Dark Element'le birazdan giriş yapalım. Arkadaşlar oyundaki en iyi support bence. E, sadece Wu'yla da kullanabildiğiniz için genellikle çok verimli. Çoğu content'te hasarınızı çok ciddi bir şekilde arttırıyor. Dark takımının hasarını çok ciddi bir şekilde arttırıyor. Her hesapta kasmanız gerekiyor. Özellikle eğer skor atmaya başladıysanız, yani böyle oyunun mid game evresine geldiyseniz yavaştan kasmaya başlamış olmanız gereken bir karakter. Attığınız skorları ciddi bir şekilde etkiliyor. Hem karakteri A beş yapıp hem kendi silahını A beş yapmanızı şiddetle tavsiye ederim.
Amamiya Mirei oyundaki en iyi üçüncü D P S. Özellikle oyunun zaten bence oyuna yeni başladığınızda önce bir light takımını oluşturun. Çünkü çoğu content'i rahat bir şekilde geçmenize olanak sağlıyor light takımı. Ondan sonra hemen ta- ardından rüzgar takımını bir başlayın. Rüzgar takımı da oldukça güçlü çünkü ve genellikle contentleri şu iki elementle yüzde seksenini yapabiliyorsunuz. Bazı spesifik durumlar haricinde. Ama Miya Mirei'yi kasarken dikkat etmeniz gereken bazı koşullar var. Karakterin statlarıyla alakalı. Onunla da alakalı kanaldaki en güncel videolardan Amamiya Mirei rehberine bakmanızı tavsiye etmekteyim. Şimdi Mirei'yi kasarken bir Hansemi kasmanız lazım. Hansemi kötü bir karakter değil ama evrensel bir support değil. Spesifik olarak rüzgar elementiyle çalışıyor. Yani kısacası Mirei ile çalışıyor diyebiliriz. Mirei main D P S ya da main D P S'inizden bir tane yapıcı bir tanesi olarak kullanacaksanız Hansemi kasmanız gerekiyor günün sonunda. Baek'in insan formu. Baek abimizi sadece Guild Boss'larda uygulamış olduğu debuff sayesinde kullanıyoruz. Kendisi kötü bir karakter değil ama Dede işi çok daha doğru, çok daha iyi yaptığı için kendisi metada bulunmamakta. Gene de kulla vermiş olduğu debuff'ı da değerlendirerek şuraya bir yere koymak yanlış olmayacaktır. Hatta şurayı birazcık güncelleyelim. Yani okey gibi. Belki şöyle. Bir ihtimal. Alicia. Alicia oyuna yeni başladıysanız şiddetle önerdiğim supportlardan bir tanesi. Özellikle oyunun erken aşamalarında D P S'inizin yetmediği durumlarda bazı, mesela bunun en iyi örneği Vulkan. Eğer ki Vulkan'la boğuşma evresindeyseniz account'unuzda Fisher'ın E yeteneği direkt kalkanı sildiği için ya da support yeteneği de aynı şeyi yapıyor. Vulkan'ı daha kolay kestiriyor. Onun dışında pek bir olayı yok. Utility ağırlıklı birazcık. Hasar artışı Min kadar sağlam değil ama Min'den daha iyi bir şekilde sizi hayatta tutabilir eğer o konuda bir sıkıntı yaşıyorsanız. Yeni başlayanlara önerdiğim sağlam karakterlerden bir tanesi kendisi. Ama su elementi olduğu için ne yazık ki meta'ya koyamıyorum. Gina, Gina Fire elementi için, yani şu an metanın en güçlü takımını oluşturmak için broken bir parça, yani olmazsa olmaz bir parça. Kendisi o kadar iyi değil ama takım bazında değerlendirdiğinizde iş yapıyor bayağı. Ve Gina'nız olmadan da hasarınız düştüğü için dolaylı yoldan bir şekilde kendisi meta'ya girmiş bulunmakta.
Şimdi Hyper bence metada değil. Meta bence şu anda Light ve Fire arasında bir kırılma noktasında. Birazdan bunu anlatırım. Ya da başka bir videoda metayı direkt olarak anlatırım. Metanın neden kırıldığını anlatırım. Hyper çok iyi bir karakter dizaynına sahip ama metada o kadar sert bir etkisi olmadığı için S S S'te kalacak. Kesinlikle şiddetle tavsiye ettiğim. Hesabınızda bulunursa çok çok keyif alacağınız bir karakter ama metada değil. Charlotte, Hyper için dediğim şeyler geçerli. Charlotte'la Silvermane arasında bir tartışma var. Hangisi daha iyi? Buna da burada bir açıklık getirmek istiyorum. Hyper daha, pardon, Charlotte daha az yatırımla güçleniyor. Ama ikisini eşit yatır, ikisine eşit yatırım yaptığınızda, yani ikisini endgame noktasına getirdiğinizde Silvermane bir şekilde bir şekilde kendisi biraz bozuk olduğu için Charlotte'dan daha iyi bir sonuç çıkartıyor Dark takımında. Ama bunu çalıştırabilmek için build'ine çok dikkat etmeniz lazım. Hyper bir build kullanıyor. Yani H P ve atak karışık. Statlara dikkat etmeniz lazım. Karakterin nasıl oynandığına, nasıl bir rotasyona sahip olduğunu anlamanız lazım. Tüm bu koşulları gerçekleştirdiğinizde bu abimiz buraya çıkıyor. Öte yandan Hyper'da üç tuşa basıyorsunuz. Pardon, Charlotte'da üç tuşa basıyorsunuz. Yani bu birazcık tercih meselesi. Aralarında böyle inanılmaz bir fark yok ama bir fark olduğunu belirtmekte fayda olacaktır. Şimdi gelelim bu üç ablaya. Bu üç abla oyunun birazcık metasını kırdı. Bunun temel sebebi aslında bizim metamızın ilk kırılma noktası Esil. Esil geldiğinde Defense Penetration ortaya çıktı. Zaten bu ablamız, Dio ablamız Defense Penetration'ı kullanıyordu. Esil bunu daha da sert bir şekilde kullanmasına olanak sağladığında bu ablamız bir anda geldi buraya yerleşti. Yani bu ablamız önceden S meta'da bile değildi. Bir anda Esil geldi ve hasarı Thomas'tan sonra en yüksek D P S'e çıktı. Hatta bazı durumlarda Thomas'ı da geçti. Peki. Şunu da şuraya koyalım öncelikle. <clears throat> Neden ve neden iki ablayı kasmamanız gerekiyor? En azından şu noktada arkadaşlar, Fire element yani ateş elementi oyunun sadece ve sadece endgame'in endgame'inde var olan bir element. Bir de Simulation Gate'de. Yani siz yeni veya gelişim aşamasındaki bir oyuncu olarak bu iki ablayı çok uzun bir süre kullanmayacaksınız. Siz o noktaya geldiğinizde de Fire metası olup olmayacağı belli değil. O yüzden siz oyuna yeni başladıysanız bu iki ablayı es geçiyorsunuz. Hatta şunu birazcık daha baskılamak için şöyle yapalım.
Sadece end. Buraya Kanai'yi de koyabiliriz. Hatta direkt bunu şöyle yapalım. Okey. Şimdi şunları şöyle yapalım. Ee, eğer ki siz kafa karıştıracak böyle yapmak da biraz sıkıntılı bir sıkıntılı bir şey oldu. Arkadaşlar, burayı atlamayın. Eğer ki end game'seniz light takımı yerine şu fire takımı daha mantıklı. Anlaştık mı? Light yerine fire oynamak daha mantıklı. Ama sadece end game'seniz, bakın end game'in de end game'iseniz, eğer ki siz gelişim aşamasındaysanız veya end game'in çok başındaysanız light'tan devam edin. Altını çiziyorum, light'tan devam edin. Anlaştık mı? Anlaştığımızı varsayıyorum. Şimdi Kanai hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, Kanai şu anda oyunun en güçlü D P S karakteri. Tartışmaya kapalı. Matematiksel olarak çıkardığı D P S Thomas'tan daha fazla. P O D'de de böyle, Guild Boss'larda da böyle. O yüzden eğer ki endgame'seniz artık Thomas oyunun en iyi D P S karakteri değil. Öte yandan eğer ki endgame'in endgame'inde değilseniz Thomas hala sizin en iyi D P S karakteriniz. Şimdi Kanai'ye wish atmalı mısınız? Endgame'seniz kesinlikle atın. Ama eğer endgame değilseniz bence Goto'yu bekleyin. Goto'yu bekleyin. Bir sonraki Hunter zaten Goto abim olacağı kesinleşti. Elementini vesaire bilmiyoruz. Umarım su elementi olur. Umarım su elementine dönüş yaparız diyerekten videoyu burada sonlandırıyorum. Eğer dediğim tekrardan hatırlatmak amacıyla eğer supporter değilseniz content creator <clears throat> eğer supporter değilseniz support olup kodlara ilk günden erişebilirsiniz. Öte yandan beklemek zorunda kalacaksınız ben kodları sağda solda paylaşana kadar. Bir sonraki videoda, bir sonraki rehberde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.